Ey nefsim, dinle beni. Sana yan diyorum. Ateşlerin içinde yanan gibi yan. Ona can diyorum, anla beni. Canımın da içinde canan gibi can. Yaprak düşerse dalından isyana, öğütülürse yaz akşamları sevda sözcüklerinde, Temmuz, Ağustos uzaklaşırsa, yani bir sonbaharsa iklim, ağlama. El yapımı zanlar hükmederse uzun gün dostluklarına, gece başucundan uykusuzluk ekerse gözbebeklerînîn vadîsîne, yüreğînîn yıldızları kulağına fısıldayıp, işte ağlama vakti derse, sen yine de ağlama. Çünkü bize ağlamak düşmez. Ağlama. Bize yürümek düşer sevgilinin ardından. Sadece ağlamak yetmez. Güzeldir hayranı olmak Nebî'nin. Ama sadece hayranlık yetmez. Onun gibi olmadıktan sonra bu yol ilelebet bitmez. Ağaç gölgesinde gölgelenip yoluna devam eden yolcu gibi olmak vardı. Onun gibi olmak.
Şu geçen ömründe nelere kandın? Sen ki dünyanın süsüne aldandın, yandın ağladın, yine de uslanmadın. Nereye?